Merhaba arkadaşlar, MPO Gezegeni'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Real Racing 3 oynuyoruz. Ne bileyim, yüklemiştim, çekmek istedi canım birden. Kanala baktım, çok düşmüş. Ne oldu lan, 49'dan 38'e düşmeler yaşamışız. Yani bunu düzeltmek amaçlı bir videolar çekeceğim. Haftada 3-4 tane çekebilirim. Ara sıra arkadaşımla da çekebilirim. Açılıyor. BMW aldım 59.000 liraya. Sesini biraz kapatalım. 59.000 liraya BMW almıştım. Çok güzel ama o kadar da değil. Abi lanet olsun. Böyle arabam var. Önüne bir sayılarıyla güzel bir şey yaptım. Ford var. Fiesta var. Ama benim şu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bekle. Şunu. Hayır. Arabanın yağsını düzeltmeyi unutmuştum. Neyse boş ver. Yağ ekleriz. Neyse böyle bir şey var. Her yarıştığımızda yağ mıdır, benzin midir neyse artık. O böyle azalıyor azalıyor. Sonra da arabanın hızı her şey bir anda düşmeye başlıyor. Mesela araba 160'tan 144'e düşmüş, düşün. O Ford Fiesta. BMW. Tabii ki böyle süreyim. İç açısı. İç açıdan süreyim. Arkadaşlar. Hadi sollayalım. Vurunca bir de kırılıyor arkadaşlar araba. O detayına kadar yapmışlar. Mesela şimdi göstermek amaçlı vuracağım ya da vurmayacağım. Hop sollarım. Bak vurdum. Mesela arabanın tamponu gitti galiba. Bilmiyorum. Bizim değil ama. Şuradan bir bodozlama. Of, kayıyor işte. Dönüşlerde çok yavaş dönmemiz lazım. Kayıyor araba. 50'de bile kayıyor. Hadi bas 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 bas. Göstermek amaçlı vurdum bak arkadaşlar, camlarda kırılma falan oldu. Geçelim. İkinciyiz. Aha birinci. Bunu uzun zamandır geçemiyorum. 3, 4, 5 kere denedim, geçemedim. Hadi bas BMW. Coştur. Al işte. Demedim mi? Kayıyor abi. Bak daha demin bu arabayı vurmuştuk. Araba kırılmış mı bakalım. Göstermek amaçlı da o yüzden. Oha, hızlandık. 109'a çıktık. 110. Bak vurdum, camı parçalandı. Tamponu çıktı biraz. Hayır. Hayır. Frene bastım. Üçüncü olacak. Diğer yarışta düzgün olacak. Mesela bizim arabanın önüne Bir şey var mı? Şöyle sonlara doğru daha gerçekçi yapmışlar. Baksana, patlıyoruz. Yarışı bitirdik. Arabayı vurduğumuzda clear çıkıyor, yani arabanın ne kadar hasarsa o kadar para götürüyor. Mesela bir de Master'la deneyelim. Şöyle şey deneyelim. Böyle arabaları geliştirebiliyoruz orada. Bu Gold oluyor. Güzel bir oyun aslında. Çok hoşuma gidiyor. Böyle böyle simülasyon yarış tarzı seviyorsanız böyle oyunlar indirmeniz lazım. Ben böyle oyunları çok sevdiğim için hoşuma gidiyor. Sizlerle çok konuşmaya dikkat ediyorum. Aslında yarışlarda konuşamıyorum. Dikkatim dağılıyor konuşmaya da. Mesela bir de bunu göstereyim size. Yani tıklayayım tabii. Ama bir sınırlarıyla çok güzel çizgiler yapıyor. Evet. Arkadaşlar gülme geliyor. <laughs> Gülme lan. <laughs> Arkadaşlar Minecraft 0.16.0 çıktı. Onu da ben bundan sonraki videoda yükleyeceğim veya bir ya da yarından sonra. İzlemenizi tavsiye ederim. İzlemenizi tavsiye ederim yani. Çok güzel bir şey. Bize bir yenilikler gelmiş ama Rockstar Games şey yapmış. Süs amaçlı. Mesela komut bloğu gelmiş, açılmıyor. Ama biz o sıkıntıları bulup çözeceğiz. Linkini de koyabiliriz arkadaş. Ben bunu da sürmeyeyim. İçi çok kötü oldu. Ben şöyle süreyim. Çünkü ön hasarı kırılıyor o yüzden. Mesela şu araba ne sekti lan. Çok hasar almıyor da bir süre sonra bayağı kırılıyor. Cam çakıyor şuna. Şöyle sürelim biraz. Bir de fren yaparken egzoz patlatmasına bayılıyorum. Bak böyle kayıyor. Ta bu araba çok kayıyor abi. Kumda çok yavaşlıyor. 24'lere falan düşüyor. Bir de şöyle söyleyeyim. Tam var ya böyle videoların şey oluyor ya, kamera açısı çok güzel bu kamera açısı. Benim hoşuma gidiyor. Sıkıntısı var. Araba çok kayıyor. Böyle arabayı tam böyle şeyde kullanacağım abi. Nerede oğlum? Pistte kullanmayacağım, bu pistte, yarış pistinde. Sesi çok güzel abi. Hadi. Hadi bak. Hadi bastır koçum. Fren.
Yavaşlatalım. Abi oha, kapı çıkmış. Gördüğünüz üzere kapı çıkmış. Kapı yamulmuş vallahi billahi. Onu da görmüş olduk. Arkaya bakalım. Oha, baksana farkı açtık. Egzoz kapı. Tam finişin orada duruyor. Güzel. Bitirdik bu işi. Bak arabanın hasarı gözüküyor. Şuradan çıkmış. 2750 aldık. 675 tane de paramız gitti çünkü arabayı yaptırdık. 9 level olduk. Yeah. Bir de Ford Fiesta ile yapalım arkadaşlar. Ford Fiesta çok yavaş. Ford Fiesta. Bir de Ford Fiesta ile yapak. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Ford Fiesta ile bak birinci olmaya çalışacağım. Ford Fiesta'nın önü çok hoşuma gidiyor. Yıldız koydum. Galatasaraylı olanlar bilir. Kırmızı, sarı mıydı? Turuncu mu? Neyse artık. Bak. Şu böyle yaptım. Met yani parlamayan şey yaptım. Boya yapmıştım. Ama çok güzel oldu. Şu öndeki Nissan arabayı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Dur. Şu Nissan'ı. Var ya, şu Nissan çok güzel, hoşuma gitti. Daha Ferrari falan da gelecek galiba. Daha ilk başlarda olduğumuz için. Bunun içi çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şuna bakın. Bunun da sesi çok güzel. Burada neredeyse bütün yarışçılar Ford Fiesta kullanıyor. Bu 183 basıyor en sonu. Ama yağsını falan değiştirmediğim için 150'lere falan düşürdüm. Çünkü çok kullanmıyordum. Şu arada vurduğumuz gibi direkt camını kırdık. Bakın dışarıda çıkarabiliyoruz arka lastiğinden vurarak. Herkes bilir çünkü. GTA 5, GTA San Andreas, GTA. Of! Ne pis koydum o kırmızılıya. Tabii ben yarışlarda böyleyimdir arkadaşlar. Acımam, direkt bodozlama dalarım. Birinciye olabilsek. Bu araba çok kaymıyor. İşte bu hoşuma gidiyor. Bas koçum. Yetişebiliriz. İkinciye yetişebiliriz. Burada fren yapmamıza gerek yok. Aha burada. Çok kaymıyor. Mustang diyorum galiba. Mustang galiba o araba. Daha deminki yarıştığımız araba çok pis kayıyor. Lastiklerini geliştireceğim onu. Ya da fulllemiştim ben. BMW 200'e kadar varır. Bu 183 basıyorsa BMW 200'e kadar gelir.
Patlat ekmek. Bir de böyle kullanalım. Burada böyle yerlere çıktığımızda yavaşlıyor araba. Finish'in önünde duracağım. Yok böyle bir şey. Araba çok yavaş kalktı. Bak hasarını da gördünüz. Vurduğumuz gibi. Ümit. Ne oldu biliyor musun? Ne oldu biliyor musun kanka? Finish'in önünde bekledim. Adam gelince son anda basayım diye. Adam geçti. Dördüncü oldum ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Gıcık yaptım. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ne diyebilirim? Lütfen şu izlenmeleri arttırmamız lazım. Ne istiyorsanız yorumlara yazın abi. Ne video istiyorsanız yorumlara yazın, onu çekeceğim. Tabi telefondan çekiyorum ben. Telefondan ne istiyorsanız yükleyip çekerim. Dın dın dın. Hadi be. Neyse. Oyunumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Like, yorum, abone. Neyse artık bütün YouTuber'ların dediği gibi sonunda ne diyorsa artık öyledir. Yani çok üşendim şimdi. <laughs> Abone olmayı unutmayın işte. Görüşmek üzere.